Kumsal.
Of ya, şu abim de nerede? Nerede ya? Çok canım sıkılıyor.
Kumsal yardım et. Kumsal.
Dur abimin evine hemen gidip bakmam gerek.
Kumsal.
Başına inşallah bir şey gelmemiştir.
Kumsal. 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 Kumsal.
Bir ses geliyor sanki ama ne?
Kumsal. Kumsal buradayım. Yardım et. Kumsal bir yere bak.
Bir dakika, ne oluyor?
Kumsal.
Abi hemen geliyorum.
Kumsal. Kumsal.
Abi yetiştim.
Volkan. Uzaktan attım.
Tamam.
Ya gelmiyorum da. Kumsal bile gelmedi ya. Arkadaş olmaz. Kumsal nerede kaldın hadi. Yoksa beni sattı mı? Belki bir adam ne ne? Yatak ne ya? Ama şöyle bir şey yapabilirim de bu yok.
Hemen abime gitmem lazım. Hemen.
Kumsal da beni sır. Kumsal satmış. Kumsal okla vuruyor uzaktan. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Kumsal vur onu. Olsan kendini kaplamış. Vur. Öldü.
Oh.
Kumsal hemen bana blok kır.
Hı. Abi. Hemen kırıyorum.
Blok al bana abla, oradan değil. Oradan değil. Oradan değil.
Nereden?
Git marketten falan blok al.
Abi.
Allah toprakta alev yanmaz. Bilmiyorum. Yatak da gitti. Hayır. Hayır. Allah'ım ya Rabbim sen bunlardan bizi uzak tut ya Rabbim. Bizi koru ya Rabbim. Sana son kez bekliyorum.
Hemen abi. Hemen abimi kurtarmam lazım.
Burada bayağı zıplayabilir miyim? Aman. Çok tehlikeli.
Bir, iki, üç. Aa, Kumsal yardım et. Ölüyorum.
Geliyorum.
Kumsal.
Geliyorum abi, yetiş.
Lütfen neredeyse koş. Daha hızlı. Daha hızlı koş. Daha hızlı. Bu için koşusun. Koy blok koy. Sağ ol beni kurtardığın için.
Rica ederim abi, ne demek?
Kumsal. Hı. Kumsal. Bugün bunların işini bitireceğiz.
Hı.
Gel. Araştırdım. Köyün arkasındaymış.
Abi zaten bizim çok güçlü bir şeyimiz var.
Şunları almayı unutmayalım.
Bize canımız çok az kalınca
Oğlum.
niye abi alıyoruz onları?
Markete satarız. Şunu
Hepsini koyayım mı yoksa?
koyma, ben aldım onları. Gel peşimden gel.
Tamam gel gel.
Ne olur ne olmaz yanıma da alayım. Kumsal bir dakika dur dur.
Abi haydi gidelim.
Gel takip et beni.
Abi bir kere içimde kaldı.
Takip et beni.
Dur abi bir kere içimde kaldı. Sana bir vurayım da.
Kumsal ama araştırmalarım araştırmalarıma göre bunları kimse öldürememiş.
Hı. Abi biz kardeşiz. İkiz değiliz ama.
Lan bu arada acaba ne var? Şu büyüğünü açma gel.
Abi en son. Abi canım çok azken.
Kumsal dur dur dur.
Abi bana bir vur.
Sesin kalk. Gel kızımı alayım. Kumsal açıyorum.
Abi. At. Abi dur.
Çık.
Oha.
Çık.
Abi bir kişi öldürdüm.
La sus hayırdır lan. Sus hayırdır. Bu kolaydı.
Evet abi.
Baltaları sakın almalarını sakın. Gel bu yerde.
Tamam bende bir alt, altı var.
Lan hayırdır lan. Hayırdır lan.
Abi en büyüğünü en son açalım.
Zaten en son açacağız. Oğlum sizinki gibi biz bin kişi öldürdük.
Siz bizim için hiçsiniz.
Kumsal bak buradan büyük ihtimalle. Bekle açma. Zaten sen açamazsın.
Abi dur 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 bekle bekle.
Şuradan bir bakalım. Lan!
Kumsal çık, açıyorum.
Aç abi. Canım çok az gel şuraya al.
Allahu Ekber. Tamam. Tamam, Allahu Ekber. Allah. Allah'ım siz bizi koruyun. Siz bizi.
Siz kimsiniz lan?
Lan hayırdır lan.
Lan gelin lan buraya.
Önceki gibi elli kişi öldürdük biz.
Evet.
Neredesin Kumsal? Özür dilerim, seni yanlış bırakmışım. Yalnız. Hayırdır lan. Hayırdır.
Siz bir kere bizim için hiçsiniz.
Lan sen.
O ne lan?
Kumsal uçuyor bu. Dur lan.
Hop.
Başka var mı?
Bunu.
Oğlum bunlar öncekinden daha kolay oldu lan. Şimdi. Solla. Sağ sola. Bunlardan belli olmaz. Büyük ihtimalle bunlar o kadar kişi değildi. Çünkü evler az az vardı. Daha çoğu gelir.
Abi. Bir dakika bir dakika.
Ne oldu?
Farkındaysan
Ne oldu?
bir başkan vardı. Yani Poklin'in başkanı vardı, zombilerin başkanı. Bir de babası çıktı.
Evet.
Abi ben de dur bir yardım edeyim. Ben baltayla kırıyorum.
Ne yaparsan yap. Yeter ki kır. Şunları. Kumsal, orayı da düzeltmemiz lazım.
Nereye?
Onlar, onların alev yaptığı yeri.
Tamam abi düzeltelim. Ah bunlar niye hep bizim başımıza geliyor?
Bilmiyorum. Ama onları sanırım kıskanıyorlar.
Nasıl yani?
Çekemiyorlar bizi. Kumsal hadi, kumsal hadi.
Abi ben de
Oldu.
Evet.
Kumsal hadi.
Hı.
Hadi nerede? Lan! Araba! Ne arabası lan?
Arabayla gelmişler.
Oha!
Abi. Kumsal gel. Ay ben buradan direkt taşıyorum, böyle daha kolay.
Kumsal gel. Lan bunlar birbirine saldırıyor.
Lan. Abi.
Kumsal. Allah gitti. Kumsal ölümsüzlük totemi işe yaramıyor.
Nasıl işe yaramıyor?
Altın elmayı, altın elmayı.
Abi geliyorum yanına.
Aa, kısa kalkanla kullanıyorum. Öleceğim. Ay, önüme sakın çıkma. Aa, bırakın lan kumsalı. Kumsal çık kaç. Sen kaç.
Kaçayım mı?
Sen kaç altın elmayı. Hepsi sana benim üstümde.
Abi asla seni bırakamam.
Kısa kaç.
Seni bırakamam.
Şan. Lan oğlum.
Heh.
Gelin lan.
Gelin lan. Gel gel.
Kumsal. Ölüyorlar.
Abi zaten onu bekliyoruz biz. Ne geliyorlar geliyor. Lan bücür sen misin bana vuran ya?
Dur kalmadı değil mi? Lan! Kim vuruyor bana?
Bücür.
Bücü yürü git.
<laughs> Abi ya bücürler sanki bizi alacak da.
Al şunları. Markete koyarız.
Alıyorum. Tamam.
Benim envanterimde daha yer kalmadı.
Abi benim de kalmadı. Her yerim dop dolu. Abi bir sandık alalım bence. Hepsini ona koyalım.
Hayır dur.
Abi.
Evet, al. Tamam ben al. Kılıçla iki tane daha kaldı. Boş şeylerini at.
Tamam. Boş ellerim.
Kılıç da önemli.
Şu boş.
Kılıç da önemli.
Şu boş. Bu boş.
Gel tamam yeter yeter yeter. Kaç. Sana geliyor. At kaç.
Bu boş. Bu da boş.
At kaç.
Kaçamıyorum.
Gel al.
Ne?
Kaz şey kü Bir tane daha var burada. Tamam yeter. Hadi, hadi gel takip et beni.
Abi geliyorum.
Demek ki bize pusu koyarlar. Yemeği ısmarlasaydık.
Abi bizi öldüren yok ki zaten. Biz...
Ama e, sanki öldün gibi geldi bana. Seni öldü sandım. Sanki bir tane dövdürdük gibi geldi de bana öyle olmamış.
Yok. Abi yok, ben bayıldım, o yüzden videoyu durdurdum ben.
Hadi gel.
Yani ölmedim.
Markete.
Markette bütün eşyalarımızı mı koyacağız?
Evet.
Şimdi eşyaları.
Ha, market.
Şunu.
Markette abi.
Ölür, şunu sakın koyma.
Tamam.
Daha çok işimize yarayacak. Şunu da alalım. Şunu da koyalım. Şunu şu. Şu kalsın, şu kalsın, şu kalsın.
Kılıçların hepsini koyuyorum abi.
Ay, sakın paraları buraya koyma. Kasaya koy.
Tamam, paralarım var benim. Yani altınlarım var. Altınlarım vardı. Bitti mi?
Kasaya şuraya koyacağım. Bakayım. Kalsın. Bu. Bu. Kumsal.
Heh.
Sen koyduktan sonra gidersin. Hadi bay bay.
Abi.
Efendim.
Kasaya bir şeyler koyuyorum ben de.
Tamam, hadi bay bay.
Bay bay.